Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğin birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız, bugünkü yapacağımız işlem buna değer eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.